Peki ödül ne olacak? Hazır mısınız? Parayı çizmek için bir dakikanız var. Ve sonra onu alacaksınız. Süreniz başladı. Şimdi mi? Hadi öyleyse.
Var bir fikrim. En iyi seçenek bakıp çizmek. İyi ki param bana yanımda.
Pekala, kimi yüz olarak kullanayım?
Yes.
Tabii ki kendimi. Ne kadar yakışıklı biri.
Belki parayı almanın başka bir yolu vardır. Mesela çalmak gibi.
Hayır, işe yaramayacak. Çabuk yerine otur.
Pekala, istemedim zaten.
Pekala, birkaç saniyeniz kaldı. Zaman, resimlerinizi gösterin.
Eserimi nasıl buldunuz?
Eser mi? Bu hiç iyi değil. Korkunç.
Oh, no!
Sanattan pek anlayışlı değilsiniz.
Benimki nasıl? Bu korkunç bir şey.
Yes!
Çizmemi beğendiniz mi?
Şükür, en azından iyi bir resim.
Yes.
Ödül sizin.
Vay canına, ne kadar para var.
Cool!
Bizimle paylaşmaya yetecek kadar.
Artık çok zenginim. İstediğiniz her şeye yetecek kadar param var.
Pekala, ikinci tur için hazır mısınız? Bu sefer kazanan karpuz olacak. Ve sade bir karpuz değil, en lezzetli ve taze karpuzlu sıkılmış meyve suyu.
Yes!
Bu çok eğlenceli.
Cool!
Aynen, öyleyse başlayın. Zaman gitti.
Şimdi mi? Hadi bakalım.
Yes.
Mükemmel daireyi nasıl çizebileceğime dair bir fikrim var. Bant bana yardım edecek.
Cool!
En zor kısmı karpuzun üzerindeki desenler. Onlar çok anlaşılmaz ve karmaşıklar.
Hadi ama yine de en iyi çiziyorum. Kesinlikle başaracağım. Acaba kazanan kim olacak?
What?
Vay canına, ne kadar hızlısınız.
Pekala, zamanınız doldu.
O zaman resmi değiştireceğim. Çizmeyi beğendiniz mi?
Nazikçe bundan pek hoşlanmadım. He, şanssız. Ne? Bu çok acınası. Korkunç.
Ya benimki? Nasıl oldu eserim?
Çok havalı. Sanırım siz kazandınız.
Harika. Kazanabileceğimi biliyordum.
İşte bir bardak lezzetli karpuz suyunuz.
Süper. Ben de susamıştım bayağı.
Herkesi kandırdın. Öyleyse seni de kandırabiliriz.
Pekala, bu suyu deneyelim. Aa, yanıyorum.
Ne oldu? Meyve suyu lezzetliydi ve hiç acı değildi.
Neden o acı?
Bir dahaki sefere hile yapmayacaksın. Ve şimdi sürprizim var. En iyi çizim için işinizden biri güzel biber alacak. İnanın bana çok lezzetli. Zaman başladı.
Iy.
Bunu elde etmemeliyim.
Biber mi? Eğer bilerek bir leke çizersem o biberi kesinlikle alamayacağım. Ve eğer kalemim kırılsa kesinlikle biber alamam. Ups, kırıldı.
Ama ben çalışacağım ve güzelce çizeceğim.
Ama sen ne çiziyorsun?
Bu artık hiç önemli değil. Evet, zamanınız yakında bitecek.
Ben bir KitKat çizeceğim. Biberle kesinlikle hiçbir alakası yok. Yani kaybedeceğim.
Kötü bir fikir değil ama benimki daha iyi.
Saf, planım işe yaradı.
Pekala, zamanınız sona erdi.
Şimdi mi? Harika, hazırız.
Vivian, en azından biraz çabalayabilirdiniz. Bu korkunç bir şey.
Ne yapalım?
Sizde ne var? Bir çiçek. Çiçekleri severim. Görevde biber vardı. Pekala, sizde ne var?
Biber.
Çok beğendim.
Ama bekleyin. Bu hiç biber değil. Bu Kit Kat.
Ve Julie Kit Kat alır. Bunu nasıl düşünemedim? Pekala, çikolatanızı tutun.
Harika, çok lezzetli olacak.
Hazır mısınız? Kesinlikle çok seveceksiniz. Tamam, daha fazla intrika. Sizi bir hamburger bekliyor. İnan bana kokusu bile eşsiz. Onu şimdiden almak istiyorum. Öyleyse hadi, süreniz başladı.
Demek burger, onu çizebilirim. Muhtemelen. Hayır, bu korkunç bir şey. Tekrar deneyelim. Bu ne? Neden bu kadar kötü? Vay canına, Ethan çok daha iyi durumda.
Kazanmalıyım. Çok açım. Bu yüzden sadece bir burger almam gerekiyor.
Yani çizim bir bilimdir yani. Yerinde durmak zor.
Evet, anlıyorum.
Ama bunun bir önemi yok çünkü burgeri mükemmel oluyor. Peki ben ne yapacağım? Onu yemek istiyorum. Sanırım bir fikrim var. Eğer biraz ısırırsam kimse fark etmeyecek. Ve burger gerçekten çok iyi.
Zamanınız bitti. Hazırız. Pekala Ethan, çizimin çok zayıf. Bu işe yaramayacak.
Benimkine ne dersiniz?
İşte bu çok fena değil.
Bakın benimki daha da çok gerçeğe benziyor. Burger ısırıldı.
Nasıl ama? Gerçekten de ısırılmış. İtiraf etmesi zor ama siz kazanıyorsunuz. Yani burgeri alıyorsunuz.
Doğru, ben kazandım. Ne kadar lezzetli.
Bu hiç adil değil.
Evet.
Yeni bir ödül için hazır mısınız? 1, 2, 3. Sizi bekleyen bir kaktüs var. Ne kadar yakışıklı olduğuna bakın. Zamanınız başladı. Kaktüs mü?
Kaktüse karşı değilim. Onu odaya koyabilirsiniz. Çok güzel.
Kendimi bir kaktüsle hayal ettim. Sevmedim. Ne olursa olsun. Elimden geldiğince çizeceğim.
Bende de aklımda bir şey var. Bir balık çizeyim. Balık mı? Acayip. Tamam, bu senin işin.
Sanırım az zamanınız kaldı. Evet, o yüzden bitirin. Neler olduğunu gösterin. Artık bitti mi? Bakın eserim nasıl. Bir eser mi? Bu berbat. Korkunç. Bu harika. Bu kaktüs istemiyordum zaten.
Ben de bir balık çizdim.
Balık mı? Resmi buraya verin. Eğer bir balık çizdiyseniz o zaman bir balık yiyeceksiniz.
Ne? İstemiyorum.
Kendiniz suçluyuz. Kurallara göre çizmeniz gerekiyor. İşte bu. Harika.
Çok teşekkürler, uğraştım.
Şimdi kaktüsünüzü yakalayın.
Hayır, neden o kadar uğraştım? Şimdi her tarafım iğne içinde.
Hey, hadi başlayalım. Aa, evet, biraz daldım ben. Bu sefer sizi bu lezzetli donatlar bekliyor. Onları almak ister misiniz? O zaman acele edin, zaman başladı.
Donat mı? Onları severim. Öyleyse bu sefer gerçekten şanslıyım.
Ama en iyi donatları bende olacak.
Ne yapıyorsun? Bu bir karalama donat değil.
Bende bir pislik var. Çizmeni hiç gördün mü?
Nasıl güzel çıkıyor. Ve son olarak biraz serpinti ekleyebiliriz. Çok daha güzel olur. Şimdi çizmin ne kadar havalı olduğuna bakın.
Resimleri gösterin. Zamanınız doldu.
Donatlarım nasıl?
Yeteneksiz, beğenmedim.
Yazık. Çizimimi nasıl buldunuz?
Ne saçmalık bu, sadece bir karamalar. Sadece ben kaldım. Çizmenizi beğendim, çok iyi çıktı. Buyurun donatlarınız. Harika. Ama arkadaşlarımla paylaşmam gerekiyor. Acaba şimdi ne var? İlginç mi? O zaman bakın. Bir iPhone sizi bekliyor.
Vay canına.
Evet, en iyi çizme karşılık içinizden biri en iyi telefon sahibi olacak. Pekala, başlama zamanı. Zamanlayıcı nerede? Ceplerimi almam gerekiyor. Ups, bu değil. İşte buldum. Zamanınız başladı.
Ben de yeni bir telefondan vazgeçmezdim. Eskisi artık hiç çalışmıyor. O yüzden neden yeni iPhone'u almıyorum ki?
Yapabilirim.
iPhone benim olacak.
Çizin, çalışın.
Kesin benim olacak, evet.
Yeni telefonumda ne tür fotoğraflar çekebileceğimi şimdiden hayal ediyorum.
Sanırım ben de iyi oldukça. Aa, hayır, herkes de çok daha iyi. Böyle yürümez. Baştan başlamalıyız. Oluyor galiba. Hiçbir şey olmuyor, hadi ama.
Hey, dikkatli olur musun? Kalemimle az kalsın çizimimi mahvetmek üzereydin.
Görünüşe göre oldukça iyi oluyor. What? Yetişmiyorum galiba.
Zamanınız bitti.
Umarım iPhone'um yardımcı olur ve beni kurtarır.
Vay be.
Umarım kimse benim küçük aldatmaca fark etmez.
Ben fark ettim. Ne yaptığınızı gösterin.
Bakın bitirdim.
Beklediğim şey değil. Yine çalış.
Bence harika.
Benimkine ne dersiniz? Ben çok uğraştım. Öyleyse neden böyle çarpık bir elma var? Hayır, işe yaramaz.
İşte çizimim geldi.
İşte bu harika. Hoşuma gitti.
Hayır, bu bir yalan. Bu gerçek bir çizim değil.
Ne siz? Hayır. O zaman hiçbir şey almayacaksınız. Bu iPhone'u kendime bırakacağım. Anladın mı?
Benim artık.
Bu sefer bir jelibon ayısı sizi bekliyor. Zaman doldu.
O benim olacak.
Hayır, benim.
Çizmeye başladım bile. Ben de öyle. Ve çok havalı oluyor.
Ben de o kadar kötü değilim. Sevdim. Vay canına, ben de daha iyi.
Tabii ya, bir fikrim var.
Her ihtimale karşı güvene almamız gerekiyor.
Hapçi, hapşırmaya başladım. Of ya, resmim mahvoldu.
Üzülme. İşe yaradı.
Yani iyi oluyor galiba.
Ne oldu? Neyi korkutuyorsun?
Evet, neden yaptın? İstemedim.
Zamanınız doldu. Resimleri gösterin.
Bakın ben denedim.
Öyle görünüyor ama bunun için şey söyleyemem. Benim ayım nasıl? Ayı mı? Sanki bir çocuk çiziyormuşsun gibi. Bu işe yaramaz.
Benimki nasıl?
Evet, çok havalı. Ne yazık ki. Vivian'ın marmelat ayısı alır.
Harika. Aa, arılıyor. Çabuk ye. Bağırmadığı sürece çok tatlı ama. Ve lezzetli. Harika.
Harika, öğle yemeği.
En sevdiğim KFC'den.
Kanatlara bayılırım.
Bu kanatlar bir sürü olmasına bayılırım.
Kim çok fazla kanat sevmez ki? Sadece neden en az bende?
Endişelenme, dayarsın ya.
Okay.
Tamam, en azından bunu yiyelim. Az ama çok lezzetli. Sonunda yiyebilirim.
Cool! Yes! Come on!
Ben de çok açım. Bu kanatlar fast food'daki en iyi şeylerdir.
Lezzetli ama hiç yetmedi. Hepsi bitti. Görüyorum ki Ethan'ın hala çok kanadı var.
Defol.
Aslında Ethan'ın o kadar da fazla bir şeyi yok. Burada gerçekten bir dağ var.
Bir daha mı dedin? Öyleyse onlara çalmanın sakıncası olmaz. Ne? Kanat nerede?
Yiyecekleri yalnız bırakmamalıydın.
Evet, öyleyse Julia tüm kanatları sen çaldığını düşünsün.
Aha!
Al. Ye.
Süper.
What?
Hey, kanatlarım nerede?
No! Hey!
Bu.
Bu Ethan, bak kanatlar onda. Seni hırsız.
Şu patateslere bakın.
Bu kadar da fazla değil. Küçücük bir porsiyon.
What?
Bende biraz daha var ama sosum da daha acı. Bende neredeyse hiç acı değil.
Çünkü en acısı bende. Lütfen ilk ben olmasam.
Tabii ben başlayabilirim. Sanırım yanılmışım. Sos çok acı.
Ben gidiyorum.
Otur. Şimdi sosun o kadar da acı olmadığını kanıtlayacağım. Hadi bakalım.
Yoksa kanıtlayamam.
Aa, ne kadar acı, yanıyorum. Dikkat et. Kurtulduk. Of, hadi Ethan sıra sende.
Oh hayır. En tepeye nasıl ulaşabilirim?
Teşekkürler nazik robot kolu.
Teşekkürler mi? Çok acı olacak ama. Garip.
Vay canına, ne kadar sos var. Ama maalesef acı. Yeter lütfen. Yeter artık.
Hadi ye.
Come on!
Hayır, kule düşüyor.
Ne yazık. Nasıl da acı.
Tuttum, yakında geçecek. 1, 2, 3. Harika, bunlar benim en sevdiğim kurabiyeler. Ben de onlara bayılırım.
Bende ise en büyüğü var.
BBB. Ama önce ben yiyeceğim. Tadı inanılmaz resmen.
Tabii eriyorlar, çok küçükler.
Sessizce kıskanın. Ah, boğuluyorum.
Bana neden tükürdün?
Julia, artık sensin. Başlıyorum. Nasıl da kokuyor. Bir masal resmen. Tadı tarif edilemez. Bir fikrim var.
What?
Vay canına, bunlar gördüğüm en tatlı küpeler. Ayrıca en lezzetli.
Of bu kızlar. Bu küpeler gerçekten yenilebilir.
Artık çok güzelim. Ama orada bir ısırık var.
What?
Ne? Nerede?
Oh no!
Bu ne cüret?
Bu bir kurabiye, onu yemelisin. Bu arada konuya ilgili bir fikrim var. Bu kurabiyelerden harika bir kokteyl yaparsak ne olur? Sadece önce onu biraz ezmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bu karıştırıcıya girmeyecek.
Come on!
Şimdi bir şeyler olacak. Şuna bakın, bu mavi bir kokteyl. Şimdiden lezzetli görünüyor. Yedik, içebiliriz.
Vay canına, süper. Biz de deneyelim.
Hayır, o benim kokteylim.
Aç gözlü. Umarım güzel değildir.
Ne bu sefer?
Bu kadar az mı? Ama neden?
Her şeyden memnunum. En önemlisi çok lezzetli.
Evet ama yine de en çok bende var. Siz de küçük paketlerinizi yiyin.
Seni kendini beğenmiş.
Neden bu kadar az bende?
Öyle oldu işte. Yemek zamanı. Hepsini bir kere de yiyebilirsem neden yavaşladığımı bilmiyorum.
Haklısın, ben de çok açım. Hadi yiyelim.
Bana da ver.
Al bende. Tuhaf. Tüm şekerlerim nerede?
Görünüşe göre büyük bir paketim var ve orada hiçbir şey yok. Charlotte bak, Julia'nın sadece birkaç şekeri var.
Aa, yani şanssız olan sadece ben değilim. Hadi ama M&M's'den nefret ediyorum. Belki bende çok şey vardır. Vay canına, yine de şanslıyım.
Çok havalı ve sen Julia şekersiz kalacaksın.
Bahane. Ne kadar çok. Buyurun, herkese yetecek kadar var. Hadi yiyelim. Çok teşekkür ederim.
Çok naziksin.
Daha da havalı challenge'lar ister misiniz? O zaman size iyi bir haberimiz var. Rapapa kanalımızda kalın ve asla sıkılmayacaksınız.